Demet Akalın'ın sunacağı, Gelinim Mutfakta yarışmasından, Survivor İsmail Balaban sürprizi geldi.
Ben yardımcılarımla ama o hem çok titiz hem de inanılmaz bir sofra çıkartır. Yani eti, yanında balığı yemiyorsan tavuğu, tavuk yemiyorsan sebzesi.
Tabii yaparım.
Onun için bu programda yani o kadar meç etti ki.
Kanal D ekranlarında yayınlanan, Gelinim Mutfakta adlı programa transfer olan Demet Akalın'ın, seyirciye çok büyük bir sürpriz hazırladığı iddia edildi.
Ama sürpriz böyle olur. Nasılsın? Kapa kapa dedi. Kapa dedi.
Kapat dedi şu an tamam kapat görüşürüz dedi bana. Tamam dedim yani.
Sen kafa gitti tabii değil mi hiç?
Ay Demet kusura bakma rahatsız ettim seni dedim. <laughs>
Star TV ekranlarında, şarkıcı Alişan ile program yapan, ancak ani bir kararla, programları sonlandırılan Demet Akalın, bu olayın ardından, Seda Sayan ile büyük bir polemik yaşamış ve günlerce magazin gündemini meşgul etmişti.
Evlat. Tamam. Evlat.
Ama torunun da tadını bilmiyorsun
Ama torun olunca
Her şeyden önce.
ki.
Ya ben çok istiyorum.
Torunun daha tadını bilmiyorsun.
Oğulcan evlensin istiyorum ama tabii bu Oğulcan yetişkin bir çocuk. O kendi kararlarını kendi verebilecek kapasitede ve çok çok aklı başında.
Programlarının sonlandırılmasını Seda Sayan'a bağlayan Demet Akalın, Seda Sayan'ı ekmekle oynamakla itham etmişti.
Ya bana göre hemen evlensin. Ayşe'ye göre yani
Seda Sayan ise bu suçlamaları kabul etmemiş, ikili arasında sosyal medya üzerinden bir tartışma başlamış ve bu tartışma günlerce sürmüştü.
50 kere söyledim, bir kere daha söyleyeceğim. Bir daha da sormasınlar. Ben kimsenin ekmeğiyle oynamadım, oynamam da. Bir daha konuşturmayın beni. Anladınız mı? Ben <laughs> hayatım boyu kimsenin ekmeğiyle oynamadım, oynamam da. Bunu bilen gayet iyi bilir. Bilmeyen de öğrensin.
Seda Sayan'ın Star TV'ye geçmesinin ardından büyük bir hamle yapan Kanal D, Demet Akalın'ı Seda Sayan'dan boşalan koltuğa oturtmak için kolları sıvamış ve Akalın'a teklif götürmüştü. Bu teklife evet diyen Demet Akalın, Gelinim Mutfakta adlı programın yeni sunucusu olmuştu. Akalın'ın bu program için çok büyük bir sürprize hazırlandığı iddia edildi. Fatih Ürek'ten sonra bir türlü eski formunu yakalayamayan ve ardı ardına Onur Büyüktopçu ve Seda Sayan'ı deneyen programda yeni sezonda Demet Akalın görev yapacak.
Gelin mutfakta. Mutfakta.
Demet Akalın'ın bu programda iddialı olmak ve farklılığını ortaya koymak adına şimdiden kolları sıvadığı ve kendi girişimleri ile çok büyük sürprizler hazırladığı iddia edildi. Özellikle Survivor İsmail Balaban hamlesinin programı zirveye çıkaracağı ve aylarca konuşulacağı düşünülüyor.
İddialara göre, Demet Akalın'ın sunacağı, Gelinim Mutfakta'nın ilk bölümünde, Survivor İsmail Balaban'ın annesi ve nişanlısı yer alacak. Bu iddiaların sosyal medyaya düşmesiyle birlikte, çok büyük bir heyecan yaşanmaya başladı. Balaban'ın, Survivor boyunca yaşadığı sorunlar, başarılı yarışmacının annesi ve nişanlısına olan ilgiyi bir hayli arttırdı. Survivor 2021 sezonunun, tartışmasız en çok konuşulan konusu, İsmail Balaban'ın annesi ile yaptığı telefon görüşmesi olmuştu. Telefonda duydukları karşısında şaşkına dönen İsmail Balaban, gözyaşlarına hakim olamamış, yarışma boyunca oldukça sıkıntılı günler geçirmişti. Tüm bunlara rağmen, ayakta durmayı başaran ve şampiyonluğa uzanan İsmail Balaban, hayranlarını sevince boğmuştu. Aradan haftalar geçmesine rağmen, İsmail Balaban'ın nişanlısı, Gamze Atakan ve annesi, Ümmü Gülsüm Balaban'a olan ilgi, bir türlü azalmadı. Çünkü insanlar, aralarında neler yaşandığını ve neden öyle bir telefon görüşmesi yaşandığını, fazlasıyla merak ediyor. İşte, tüm bu ilgi, yapımcıların da dikkatinden kaçmadı. Demet Akalın'ın da girişimleri ile, bu konuda, Balaban ailesi ile dirsek temasında olunduğu iddia edildi. Survivor'un reytinglerini tavan yaptıran bu olayın Gelinim Mutfakta'yı uçuracağı aşikar. Ancak, bu olayların göz önünde yaşanmasını istemeyen İsmail Balaban'ın, buna onay verip vermeyeceği, merak ediliyor. Öte yandan, yarışma boyunca, kendisine sürekli destek olan Demet Akalın'ı kırmamak için, bu teklife evet diyebileceği de konuşuluyor. Şayet bu iddialar gerçekleşirse, önümüzdeki sezona, Gelinim Mutfakta adlı programın damga vurması, çok büyük bir ihtimal.
Ay Sergen ne terbiyesiz bir çocukmuşsun sen ya. Aa. Aa. İsmail'e şimdi 1000 tane oy atayım da.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.